Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle bir saat nasıl küçültülür onu göstereceğim. Arkadaşlar başlamadan önce öncelikle şunu diyorum. Arkadaşlar bu saati evde kolay malzemelerle nasıl küçültülür onu göstereceğim ve bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir saat. Arkadaşlar bunu bir tığ yardımıyla şöyle ucu biraz şey olan tığla ve arkadaşlar küçük anahtarınız varsa küçük bir anahtarınızla yapabilirsiniz. Bir de arkadaşlar çatal ucuyla da yapabilirsiniz veya sivri bir bıçağın ucuyla da yapabilirsiniz. Size kalmış. Arkadaşlar şöyle baktığınızda şimdi gözükmüyor ama şurada böyle ok işareti var. Biraz gözükmüyor ama arkadaşlar bu deliğe koyarak o aleti şöyle şu şekilde böyle yavaşça kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açıldı. Her tarafı hareket ediyor. Arkadaşlar kolayca yapabilmeniz için şöyle arkasında çizgiler var. Arkadaşlar şunu kolunuza göre şu şekilde ayarlıyorsunuz. Şöyle. Benim kolum bu kadar. Tamam. Sonra yaptıktan sonra arkadaşlar şunu şöyle örtüyorsunuz. Şu şekilde. Sonra birazcık bastırarak tık diye ses gelince oturuyor zaten. Sonra bunu şu şekilde takmasını da göstereyim. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şöyle yapıyorsunuz. Çekiyorsunuz yukarı. Şöyle arkadaşlar şu şekilde yerleri var. Şu şekilde. Arkadaşlar şu şekilde yerleri şöyle şuraya gelecek şekilde şöyle oturtturuyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu bunun içine girecek arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz. Tık ses gelince oturuyor zaten arkadaşlar. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoya görüşürüz.